Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün abi Assetto Corsa oynayacağız. Yeni başladım. Kötü oynarsam kusura bakmayın. Bugün abi DPC grubun yapmış olduğu 301 ile yanlayacağız. İlk önce fonksiyonları görelim bir. 6-7 ne var dayı, birinci fonksiyon ne var yani? Dur lan. Şey yapalım, tamam. Şu bagaj değişiyor diye hatırlıyorum da. Numpad'i mi kapattım? Evet, numpad'i kapatmışım. Evet, bakalım abi fonksiyonlara. Bir ışık. İki kaput abi, şöyle karbon yapalım. Lastiklerimiz değişiyor. Bu kalsın abi. Bas bas bas. Bu da kaldırıyordur. Bagajda bir şey oluyordu diye hatırlıyorum. Hı. Karbon kalsın abi. Neyse o zaman başlayalım. Aracın el freni gerçekten acayip güçlü. Burada el freni olarak ne kullanıyorum diye soracaksınız. Debriyajı kullanıyorum. Vites kolum yok. Ay, vites kolum diyorum. El frenim yok. O yüzden debriyajı kullanıyorum. Arabayı istop ettire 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 götüreceğiz o yüzden. Debriyajda acayip rahat oluyor. Başlayalım. Şu an abi şöyle kara dumanlı bu arada. Maşallah. Baksanıza oğlum, el freni acayip güçlü bu arabanın. Hoppa. Arkadaki abi sağ olsun. Videoda stres yapıyorum. Normalde daha iyi oynuyorum. Böyle BMW modu falan yükledim. Burada harita modum falan da nasıl trafik modu falan da istiyorsanız çekerim. Onu da söyleyeyim. Şöyle aslında tek şerit de modun yapımcısı şey yapmış. İki şeride tek şerit yapmış. Arabalar iki yerden de gidiyor. Transit modum var. Ben onunla yanlıyorum genelde. Transitle yanlıyorum. Çingene kasa. İsterseniz onu da çekeyim. Azıcık yanlayacağız böyle. Bugün böyle yanlamalı video. Trafik açık.
Şura mıydı? Öyle bir map vardı. Onu niye yapamıyorum derseniz bozuk. Bende, yani bende bozuk. Oğlum ben şu videolarda niye oyun oynayamıyorum ya? Video olunca heyecan basıyor. Hem konuş hem sür zor oluyor. Çok iyi. Net milimetrik kaldı da. Bu arada söylediğim gibi DPC grup bu modu bu. Kara dumanlı 301 Peugeot. Makas atarken de debriyajı tabi yine debriyaj olarak atacağım da şimdi kolay oluyor. Bak. Bunu sevmiyorum trafikte işte ya. Baksanız abi duman. Honda modu falan da var bayağı. Güzel modlar var abi. Makas Drift. Değişik video. Kara dumanlı 301 ile dağ yolları. Vallahi Assetto çeken az, Beaming çeken az. Ben o ikisini de çekiyorum. Bir like bir abone alırım artık arkadaşlar. Çünkü Assetto ve Beaming gerçekten az çekiliyor bu Türkiye'de. YouTube, Türkiye YouTube'da. YouTube Türkiye'de. Hadi oğlum. Diyorum niye gitmiyor? Debriyaja basıyorum. El freni ya. Tabii ben de kendimi daha iyileştireceğim yine. Pratik yapıyorum, oynuyorum bayağı. ETS 2'ye de yeni güncelleme geldi abi. Yeni FH'lar geldi. Çeksem onun videosunu da bilemedim. Yalnız çok iyi yanlıyor araç. El freni acayip güçlü. İşte arkayı takıyorum abi. Öyle bir sıkıntı var. Genişten almam gerekiyor. Araç uzun çünkü. Baksana abi adam ne yapıyor yani. Müzik koyacağım da teliflidir diye koymayacağım bu videoluk. Eğer telifsizse araştıracağım. Koyacağım bir müzik falan koyarım sessiz kaldığım yerlere de. Bir trafik fazla açmışım.
Eğer DPC gruba gidip aracı indirebilirsiniz. Tabi nereden bilmiyorum. Ben nerede indirdim orası da ayrı. Onu da bilmiyorum. Bulun işte ya. 301 DPC kara duman. Ben BMW ararken buldum bu aracı. İyi ki de bulmuşum. Çok güzel. Abi drift atarken araç yavaşlıyor. Çok sıkıntı yapıyor. Durmak zorunda kalıyorsun. Ama burası geniş. Dediğim gibi abi yeni başladım. Çünkü millet koyuyor şarkı yani, onu biliyorum. İzliyorum. Yani koyuyorlar. Ben bu videolu koymayacağım. Ne olur ne olmaz diye. Audio ayar. Makas videosu. Oy, iyi geçtim lan. Hadi lan. Audi. Abi şu Beetle'lar da kamyonlar da çok kötü sıkıntı yaratıyor. Evet, ufak bir aksiklik ardından devam ediyoruz. Buraya editle inşallah yapıştırırım üşenmezsem. Çünkü annem babam odaya yine baskın attı. Ve aşağı uçtu. Dikkatim dağıldı ya, dikkatim dağıldı. Ne yapalım abi? Back to pits yapalım. Yeniden gideceğiz o yolu. Mecburen. Hadi sen. Ya oğlum. El frenine basıyorum. Ne oluyor oğlum? Şu DPC'nin araçlarında geri vites çalışmıyor. Ha, posta kutusu varmış. Allah'ın cezası. Bu araç otomatik sinyal mi veriyor? Oğlum ne oluyor lan? Dur. Tekerlek mi bug'a girdi, bir şey oldu. Evet.
Oğlum ne oluyor? Neye takılıyor? Lan? Tabii oğlum ben de yani. <laughs> Böyle basık süspansiyonla geçersen olacağı bu yani. Yükselt dayı. Bas şimdi. Tamam. Bak ben mi tek öyleyim? Dıştan süremiyorum ben. Çalışacağım bak. Seni dönüp ağlıyor. Anlamadım. Baştan. Yok oğlum ben dışarıda oynayamıyorum. İçten oynayabiliyorum. Neden bilmiyorum. Direksiyon görünce daha iyi geliyor. Yani daha anlayabiliyorum araba ne yapıyor. İkinci vites 100. İyi yani. Yanmak ya. Dur. Allah Allah. Makas daha sarıyor abi. Vallahi. Collision yokmuş. Şanslıyız. Ya bak tutturamıyorum abi işte. Alışacağız kardeşim. Kamyoncu. Kapalan durdur.
Abi ekibim yok ki be. Ekip var da işte herkes ayrı dünya. Biri uçak, ben araba, biri Valorant, LOL. Ekip desen toplayamazsın yani. Allah çok kötü girdik. Oğlum videoda niye bu kadar kötü oynuyorum ben lan? Oğlum kulaklık çok ter yapıyor ya. Of abi. Bir yerde durayım, bitireceğim. Bu başlangıç videosu zaten. Assetto Corsa başlangıç. Oğlum. Orada bariyer mi var? Oğlum vites çıkıyor lan yerinden. Dur abi. Bitirmeyeceğim bu arada burada da. Vites çıkıyor. 3000 lira vites. Bir şey yok, bir şey yok. Oğlum. Allah Allah. Oğlum kulaklık acayip baskı yapıyor la. Oğlum. Bu havada bile terliyorum. Tövbe. Abi acayip rahatsız ediyor bu arada ya. Deri ya. Ne yapıyorsun dayı ya?
Seni anlatamadım yaşım. Hop. Dediğim gibi başlangıç videosu. Dedim yani yeni başladım. Fazla kötü oynuyorum abi. Tırcılıktan geçtim yani. Tırcılıkta yanlamıyorsun ki. Dümdüz sürüyor. Ben yine alışmaya çalışacağım abi sizin için. Şöyle ufak bir yan verelim. Hop. O kendisi otomatik atıyor. <laughs> Ya basıklığını. Neyse çıktık. Hadi son bir kez yan vereceğim. Bitireceğim. Oy. Şöyle güzel bir yan verene kadar video devam. Şu şehirden çıkalım abi. Duracak yer bulalım bir bitirelim. Şehirden çıktık. Senin gözün ama yaş. Arabayı takla attırdım lan. Helal lan. Oğlum transit de çok daha rahat yan veriliyor ya. <laughs> Bu ne lan? Ya. Kapatıyor abi. Çimenden gir. Asfalttan devam ki. Şurada bitirelim.
Şöyle. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Çok kötü sürdüm. Farkındayım. Son kez aracımızı dinleyelim. Gerçekten güzel bir mod. Tabii oynayabilsem daha güzel olacak da oynayamıyorum. Onu da kabulüm bu arada. Neden? Çünkü dediğim gibi tırcılıktan geldik yani buraya. Zor geliyor, bilmiyorum. Yani sürebiliyorum aslında. Yani kötü değil başlangıç için bence. Ama işte dediğim gibi daha iyileşeceğiz. Daha yeniyiz. Gelişip videoları çekmeye size devam edeceğim. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın ki yeni videolardan haberdar kalın. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Daha fazla dur lan dedim onu. O zaman görüşürüz. Bay bay.